Su çikolatayı da yiyeceğim. Ne çabuk bitiyorlar anlamıyorum cidden. Uf, acaba burada kaç tane var sayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı tane mi? Bir dakika bir daha sayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üf ya, değişmesi lazım. Şuradaki şekerlerden yiyeyim bari. Hı, neyse. Azıcık yiyeyim de annemden tekrar isterim, sonuçta veriyor. Ay birazcık değişik hissediyorum kendimi. Ay birazcık dişlerim ağrıdı sanki. Uf ama olsun yiyeceğim. Aa, daha çok ağrıdı. Ah çok zonkluyor. Oh, oh. Anne, anne, anne gel. Efendim kızım. Anne dişim çok ağrıyor. Aa, kızım bak. Of mandalin, öğretemedim sana bu çikolatayı, çikolataları, şekerleri, kurabiyeleri, pastaları ve benzeri şeyleri ye- yememeyi. Anlamıyor musun? Bunlar senin dişlerine zararlı tatlım.
Sağlık Bakanımızın.
Yememen lazım. Hem ayrıca yememen lazım, tüketmemen lazım. Dişlerin çürüyecek. Ah mandalin, yeme böyle şeyler tatlım. Ama anne ne yapayım? Ama anne ne yapayım? Çok canım istiyor. Hı, ayrıca çok tatlı ve çok lezzetliler. E kızım sen de canına hakim ol o zaman. Değil mi yani? Hı, Ben de benim de çok canım istiyor ama ben yiyor muyum tatlım? Ayrıca çok mu ağrıyor şimdi senin dişlerin? Diş doktoruna gidelim. Hı. Ayrıca sonra daha çok ağrır tatlım. Ama hayır istemiyorum. Canım istemiyor şu an. Hadi kızım ısrar etme, inat etme, gidelim şu doktora. Yapsın şu dişine bir şeyler, uyuşturucu falan. Geçsin şu dişinin ağrısı. İstemiyorum anne. İstemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Yapman lazım. İstemiyorum. Yapman lazım, yapman lazım. İstemiyorum. Yapman lazım. İstemiyorum. Yapman lazım. İstemiyorum.
Hazırlandık, giyiniyorum Mandalin.
Of, ne yapıp ne edip buradan kaçmam lazım. Neyse. Hadi gel mandalin. Gidiyoruz tatlım. Ben hazırım. Ben de hazırım. Geliyorum. Tamam hadi çıkalım. Kapıyı kilitliyorum. Tamam. Hadi çıkalım artık. Tamam mı? Hadi gel kızım. <laughs> Of, çok da sıra varmış neyse. <clears throat> Tarçın Hanım. Mandalin Hanım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, birazcık değişik bir ara veriyoruz. Çünkü arkadaşlar reklamlardan sonra oldu. Çünkü arkadaşlar minişlere düştü diye gidiyoruz ve bu kötü olaydan üzeri özür diliyoruz. Videomuza devam etmek üzere. Görüşürüz. İnşallah bir daha böyle bir şey olmaz. Özür dileriz, kusura bakmayın. Videomuza ara vermiştik. Bu arada hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. seksen abone olun. doksan abone olun. yüz abone olun. iki yüz abone olun. üç yüz abone olun. dört yüz abone olun. beş yüz abone olun. altı yüz abone olun. yedi yüz abone olun. Neyse anladınız. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Butonlar sizin için çok emek veriyoruz. Uy. Hadi mandalin. Hayır istemiyorum. İstemiyorum anne. Hayır gideceğiz. Hadi gel buraya. Gel. İstemiyorum. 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 Hayır. Gel buraya mandalin. Gideceğiz o odaya. Mandalin Hanım, gelebilir misiniz artık? Geliyoruz. Ee, gel. Gel buraya. Gel. Ya öf. Gel buraya. Geçebilirsiniz içeriye. Merhabalar doktor hanım. Sizin için miydi? Yo yo kızım için. Gel mandalin. Gördüm. Tatlım tamam. Sırasıyla şimdi seni aletlerle şey yapacağız. Ona göre de diş şeyini ee, uyuşturacağız falan. Ne oldu peki senin dişlerine? Çok ağrıyor. Sebebi ne bakalım söyle tatlım. Evet, sebebini öğrenebilir miyim? Çok şeker ve çikolata yediğimden değil anne. Ha, tam olarak bu sebep var doktorun. Anlıyorum zaten bütün çocuklar böyle. Ee, gel bakalım buraya sen şimdi otur buraya, hiçbir şey olmayacak merak etme. Ama yok bir şey tatlım. Hadi otur sen şuraya. Tamam anne.
Ben şurada bekleyeyim. Tabii tabii siz bekleyin. İlk olarak şu ağzındaki e, şeylere bakacağız. Bakterilere. Şu şeyle. Şimdi ben ne dediysem onu yap, tamam mı tatlım? Tamam. Ay. Şuraya geç bakalım sen. Tamam. Şimdi aç ağzını bakalım kocaman. Aa, azıcık daha tatlım.
Tabii efendim.
Aa, tamam. Hoppa. Bakalım. Evet, bayağı çürümüş. Tahmin ettiğim gibi. Şeker ve çikolatalar çok hasar vermiş. Ee, şimdiki tatlım. Şununla ben senin bir ağzını yıkayayım. Ağzında kalıntılar kalmış çünkü. Tamamdır. Sıra e, şey yapacağız şimdi. Ee, sana şunu hazırlayacağız. Şu uyuşturucu iğneyi. Ne? Hayır, istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum iğne olmak. Ama mecburen dişleri çok kötü. Enfeksiyon kapmış bile olabilir. Tabii o olabilir, olmayabilir ama işte kötü. Anladın? Onun için böyle kötü olmadan yapmamız lazım bu iğneyi. Şimdi ben bunun içine ilaç koyacağım. Bir sürü. Güzel güzel, bu sağlığının için iyi gelecek. Şunu, şunu ve bunu. Bunu da ilaç yapacağız seninle. Ondan sonra bir röntgen çekeceğiz dişlerine. Ondan sonra çekilecek dişlerini öğrendikten sonra onları çekeriz bir gün gelirsen. Gelmem. Hayır tatlım, geleceksin. Dişlerinin ağrısı için. Of, iyi tamam. Acım, acıyıp acımayacağına bağlı. Ah bakalım tatlım. Tamam, şimdi ben bu ilaçları dolduracağım. İğnemize. Şunu koyduk. Şuraya koyalım. Şu ilacı da koyalım. Bu da çok etkili bir ilaçtır. Bu su gibi bir ilaçtır. Çok iyi bir yerden geldi. Kendisi çok iyidir. Ondan sonra en önemli olan şu bakterilerden koruma şeysi ve güzel olacak. Yani uyuşturucu aynı zamanda. Şimdi aç ağzını bakalım. Uf, tamam. A yap bakalım. A, azıcık daha. Aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını. A.
Tamamdır. Hadi vurun artık iğneyi. Korkuyorum zaten. Tatlım vurdum ki iğneyi. Ne? Vurdunuz mu? Bu kadar az mı acıtıyor cidden? <laughs> Normal bu. Bazıları hep ilkten korkuyor. Ondan sonra acısı hiç olmayınca şaşırıyorlar. Normal bir duygudur. <laughs> Aferin. Bak yaptın. Bir şey olmadı. Olmadı cidden. Tamam benim. Ee, tatlım. Korkmana, yani korkmana gerek yok. Bu kadar. Sadece bu kadar yani. Aa, haklısınız doktor hanım. Size ayıp ettim, özür dilerim. Yok yok, ne ayıbı. Geçmiş olsun. İyi günler dileriz. Teşekkür ederiz ilk olarak. Teşekkür ederim doktor. Diş doktoru hanım. Evet. Ee, rica ederim. Ama bir dakika, sana bir ilaç yaptım. Şu ilacı iç. Bir de şu röntgeni de yine de çektir bakalım. Dişlerinde bir şey kalmış mı? Şimdi ben şu tuşa basayım hemen. Hadi bakalım. Bir şey var mıymış bakalım. Tamamdır. Gelebilirsin çocuk tatlım. Bakayım bir diş röntgenine. Hemen bakayım şu diş röntgenine. Gayet iyi. Tamamdır. Şu ilacı içtin mi daha da iyi olacağına eminim. Geçmiş olsun tekrar. Teşekkür ederiz tekrar. Sağ olun. Hadi gidelim kızım. Bak bu kadar acıtmaya gerek yokmuş. Anladın? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmişseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. L P S T V sunar. Bay bay.